Herkese selamlar. Çocukluğumun geçtiği yerdeyim. Çanakkale'deyim. Böyle güzel bir vlog tarzı bir video olacak. Umarım hoşunuza gider. Vallahi burada benim çocukluğum geçti. Bu taraflarda içeriye doğru, evin içerisine doğru bütün ergenliğimin geçtiği yerler. Anne tarafımın olduğu yerdeyiz. Burada da burada da güzel bir arkadaş var. Rahmetli Recep dedemin traktörü var. Fikirlerinizi merak ediyorum. yetmiş iki model, yaklaşık otuz beş kırk beygir arası bir makina.
yetmiş bir dolar.
Tabii karışık mevzular. Onları tam bilmiyorlar. Hatta anahtarlarını da şöyle göstereyim. Tahminlerinizi alalım bakalım ne olacak bununla alakalı. Düşüncelerinize yorum bırakabilirsiniz. Şimdi bu makinenin en son çalışır halde bırakmıştık. Tabii ki bir iki sene falan oldu makineyi yürütmedik. Makineyi şimdi açacağım ben, kaldıracağım komple brandalarını vesaire. Bir motor yağına bakacağım. Ondan sonra akü bağlantılarını yapacağım. Sağ arka tarafındaki tekeri, büyük teker inmiş, patlak da olabilir. Tabii zamanla jantın üstüne oturmuş. Burası çok daraşmalık bir yer olduğu için arabayı sokup da kompresörü getiremem. Mecburen janttan çıkartacağım traktörü. Eğer çıkarsa. Ondan sonra havasını bakıp bir yürüteceğim birazcık. E, ne olacak ne bitecek. Çok uzun zaman oldu. Yani viteslerine dair hatırlamıyorum traktörün. Ne olacak ne bitecek hiç bilmiyorum. Bakalım hayırlısı, yavaş yavaş da traktörü açmaya başlayacağız. Yağmurlu da bir gün var. Yağmurda gez- gezeceğim herhalde, öyle duruyor. Köyün delisi gibi. Hoşunuza giderse bu tip videolar, tabii böyle kutu açılımı gibi, yani cold start dediği sistem çok <laughs> bulabileceğimi zannetmiyorum ama eğer e, bu tip videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip yorum bırakırsanız çok sevinirim. Abonelik tamamen kendi keyfinize kalmış. Ayrıca Instagram üzerinden de recep sercan sezer nokta t r'den de bana ulaşabilirsiniz. Oraya da farklı içerikler yapıyoruz. Şimdi böyle birazcık durgun gibi hissediyorum kendimi. Fark etmişsinizdir, böyle çok şen şakrak ama nasıl söyleyeyim size, evi ev yapan, duygulandım bir sal beni. Evi ev yapan anne ve babaymış. Yani onu çok net anladım. Ee, buralarda tamam çok anımız var. Hiç ne bir traktörü anlatacağım size ama onlar olmadığı sürece ne traktörün bir anlamı var, ne herhangi bir malzemenin, bir betonun anlamı var. Soğuk. Başka bir şey değil. Allah ölmüşlerinize de rahmet etsin. Sevdiklerinize de sağlık, hoşluk versin diyorum. Hadi bakalım yavaş yavaş başlayalım. Şimdi makinenin zamanında kapatmıştık. Tabii dediğim gibi rahmetli olunca analar babalar branda vesaire çekmiştik. Bakalım yani kaç senelik toz çıkacak üzerinden. Bakalım, videoyu buradan daha yakın görüyorsunuz. Yorumlar kısmında söyleyebilirsiniz acaba bu makine ne? Ben de durumunu vesaire çok hatırlamıyorum. Ya gerçekten traktörün de şeyini de hatırlamıyorum. Vites grubunu da hatırlamıyorum. Bakacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi kim bilir kaç yıllık toz çıkacak <laughs> üstünden. Namı diğer MasseyFerguson yüz otuz beş. Orijinal Reşat Altını dedikleri traktör bu. Dedemin traktörü, dediğim gibi şaibeli olmakla birlikte yetmiş bir veya yetmiş iki model. Hidrolik direksiyonlu, zamanında dedem çok işte koşturdu, çok da yerleri gezdik. Hatta Karataş videosunda diyor, onu da buralara bir yere etiketlerim. Ar- ardımın şeklini sağlayan yer burası. Çok gezdik. Bütün çocukluğum burada geçti. Bu makinenin özelliği şurada. Motor bloğunun üstünde görünüyor mu bilmiyorum.
sıfır sekiz yazıyor. Yani bu İngiliz üretimi. Bunların İspanyolları da var. İspanyolları birazcık daha cacal olmakla birlikte, yani cacala nasıl diyeyim, İngilizler kadar randımanlı olmadığını söylüyorlar. Bakacağız bakalım makinenin durumu nedir ne değildir. Ben de çok hakim değilim makineye. Akünün durumu ne? Mazot deposu falan filan burada. Mazotu olduğunu tahmin ediyorum. Şöyle bir dal sarkıtalım içine doğru. İçine de bir şey girmeyecek gibi olsun da. Kokusu geliyor aynen. Bir gındik var içinde. Zaten çok da bir iş yapmayacağız makinayla. Sadece bir dolaştıracağım. Şimdi motor yağının vesaire o gibi onun durumlarını çok bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Akü kutbunu bağlayacağız, sıkacağız. Ondan sonra da işimiz bitecek bakalım. Karanlık olduğuna bakmayın, yapılacak bir şey yok artık. İdare edivereceğiniz beni. Çarpılmadan etmeden şöyle bir sağlam cana sıkalım. Bu taraftan gö-, geldiğiniz gördüğünüzde sağ arka tekerleği cort durumda. Çok hızlı bir şekilde hareket etmeden yavaşça çıkartacağım makineyi. Şunu bir kapatalım. Artık burada işimiz yok. İnşallah çalışacak. Durumu iyi. Hatırladığım kadarıyla. Allah utandırmaya. Ah. <clears throat> Ulan ne dar traktör ya. Tamam, el freninde zaten her şeyini bir kontrol edelim de. Yedireceğiz. Akü boşalmış. Vurdurmamız gerekebilir bunu ya.
Vakit tamam. Gel gidiyoruz. Allah'ım nasıl bir çaresizlikse bendeki.
Makinenin tekerleği kötü durumda. Çıkarttım, takviye yaptık. Zaten oraları da görmüşsünüzdür. Şimdi buraya çıkartacağım. Benim arabadan kompresörden şişirmeye çalışacağız. Bakalım. Şimdi arabayı çekeceğim oraya. Anahtarı alayım. Bununla da çok olacak gibi iş değil. Biliyorum. Ama olduğu kadar en azından bir çalışsın. Ondan sonrasına bakacağız. İnşallah olur.
Şu an kompresörün motor çalıştı ama kuvveti yeter mi yetmez mi hiç bilmiyorum. Zaten buralarda yarıkları çok. Ya en azından bir egzozunu falan bile takmadım. En azından bir hareket etsin ve aksamları çalışsın, gerisi problem değil. Kompresörün gücü ufak olduğu için bunu biraz şişirmesi sürecek. Biz buraları hızlandırıyor olurum büyük ihtimal. Şimdi tekerin durumu da çok iyi olmadığı için hızlı hareket etmeye de gelmez gezerken de. Ben böyle bir ufak gezeceğim. Keşke birader olsa da size çekse drone'la ama yapılacak bir şey yok. Bu makineyi de ilerleyen zamanda büyük ihtimal alacağım ben. A'dan Z'ye toplatacağım. Zaten motoru iyi durumda ama boyasıdır, kaportasıdır, o gibi şeyleri toplayacağım. Çok güzel tarla gezmeye birebir yani. Eski siboplardan demir başlı. Tamam, bir gidelim bir gezinelim bakalım. Bir rahmetli dedeye göstereyim traktörü, ondan sonra da yavaş yavaş getiririz zaten. Hadi bakalım. Abi tek traktör ya. Köpek vardı.
Tamam.
Of erkek ya. Şimdi biz bunun dediğim gibi zaten tekeri inikti. Akünün de bir sıkımlık canı vardı. Sıktık, kaput. <laughs> Çalışmadı. Ben de sağ olsun Mehmet kardeşim, onu da gördünüz. Ona da selam olsun izlerse. Çok sağ olsun. O makinenin, onun elli dört C'yi getirdik. Kafadan buraya soktuk. Takviye yaptık. Akü durumu iyi. Şu an bayağı da bir gezdim dolaştım. Keşke size gösterebilsem oraları ama şimdi yavaş yavaş makineyi kafadan sokacağım garaja artık. Bir daha ne zaman çalışırsa. Bu tip içeriklerin gelmesini istiyorsanız da beğenip abone olabilirsiniz. Yorumda bırakın bütün bu tür traktörlerle veya tarımla alakalı manyak manyak her şeyi <laughs> yapmaya çalışıyorum. Sağ olun, bugüne kadar elinizden geldiğinizde yardımcı olmaya çalışıyorsunuz, destekliyorsunuz. Ama yavaş yavaş bir videolarda yüz, yüz beğeni geçerse benim de hoşuma gider. Çünkü biliyorsunuz maddi şeyler için, keyif için yapmıyorum veya maddi kazancım yok. Beraber eğlenelim. Buradan kazandığım insanlarla da sağ olsun iletişime geçiyoruz. Onlarla bilgi paylaşıyoruz. Önemli olan o. Çok şükür kazanıyoruz, çalışıyoruz.
Allah bereketini versin, ne diyeyim, artık kapatalım şeyini, kontağını. Bir dahaki çalıştırmamız ne zaman olur bilmiyorum. Artık hayırlısı. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. Doğru lan.
Aa, çalıştı.
Bak. Tek. İşte bu. Aküyü de kapatacağım. Ondan sonra da bitiyor işim. Önceden jigleliydi. Ulan kontağı kapatıyorum. Rahat ediyor traktör. Alışmaz. Allah'ım yarabbim. Hadi bakalım hayırlısı.